Anne!
Anne!
Anne! Anne!
Anne!
Ay ne oluyor ya?
Anne Chucky kovalıyor ya.
Chucky'nin ne işi var burada?
Anne bilmiyorum ne yapacağız?
Ay Zeynep ne bileyim ben, ne yapacağız ya?
Anne!
Ne?
Masanın altına gizli yer yapabiliriz.
Bunlarla.
Neyle? Ay bunları kim getirdi buraya? Ben getirmedim, görmedim de ya.
Yani ben de yeni görüyorum. Anne bunlarla gizli oda yapalım ya şey masanın altına.
Ben de.
Olur yapalım. O zaman kapıyı kapat, Chucky maki gelmesin.
Evet.
Kendimizi buraya gizli bir oda yapalım, tamam mı?
Ondan sonra sihir yapalım.
Hadi o zaman şu sandalyeleri bir çekin çıkarın. Çek çek çek, çok güzel bir gizli oda yapalım. Oy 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 oy. <laughs> Hiranur'un gücü yetmiyor. E. Şunu da şöyle çekelim. Hadi bakayım kızlar.
Şimdi nasıl yapalım?
O zaman şöyle yapıyoruz. Zeynepciğim bu süsleri aç. Masanın etrafına geçirmemiz lazım.
Evet bunu yapmamız lazım.
Onları ben yapamayacağıma göre ben burada eğleneceğim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hadi bakayım Zeynepciğim. Bunlar şimdi böyle renkli renkli ya.
Ha?
Biz de orada gözükmeyiz. Oraya saklanabiliriz ama biraz çabuk olmamız lazım yani, değil mi?
Bence de. Ayol bu ne?
Kat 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 iniyor. Çok güzel. Kız koparacaksan ne yapıyorsun?
Çıkmıyor.
Heh.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel. Işıl ışıl parlıyor.
Şimdi bunu böyle iki kat mı yapacağız?
Şimdi bir katta bakayım yani, iki kat yap.
Bantları var bak.
Çok büyük oluyor öyle. Bunu bir tarafına yaparız. Öbür tarafına da mavi yaparız. Hiranur azıcık yardım etsene çocuğum.
Ha.
Bana bir şey demiyor ki, ben ne yapayım?
Tut.
Tut.
Tut, ayrılıyor zaten şuradan. Şuradan ayrılmasın.
Ay çok gerici bir şey. Koptum kopacak gibi duruyor.
Kızlar bu bile yetti yani, he?
Bence de buradan bakınca hiçbir şey gözükmüyor.
Hiçbir şey gözükmüyor, bizi göremez. Şey yapalım.
Evet.
Hadi o halıyı götür götür ser.
Bu kız götürürse öp başımıza koy yani.
Sevim sen götür.
Benim, benim halım o.
Hiranur geç. Hiranur sen de öbür şeyleri getir.
Oyuncakları.
Oyuncak getir, yastık getir.
Ha burada.
Oy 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 arkadaşlar ne güzel oluyor. Zeynep iyice ittir o halıyı da.
İttirilmiyor.
Ay getirdim.
Nasıl ittirin? Bu havada mı kaldı? Katla şöyle canım.
İçine doğru mu katayım?
Ha.
One minute canım.
Heh, öyle katlayabilirsin. Bura... Ha. Orayı da, ha, orayı da katla. Ya ben tam olur dedim ama halı büyük geldi.
Evet ya.
<laughs>
Yani.
Yani.
Ama bunun daha büyüğü gelecek.
Ay, papırdak gelmiş.
Ezildi orada orada.
Alo. Dudaklara bak, dudakları botokslu. Botokslu dudağım ben.
Oldu.
<laughs> Oldu. Hiranur geç. Onları dizin bakalım.
Ay havadan Hello Kitty yağdı arkadaşlar.
Hello Kitty geldi.
Aynı bana benziyor değil mi?
Barbie yastık geldi.
Bana benziyor değil mi?
Evet.
Bu dudak da bana benziyor. Bak dudaklarımız aynı.
Papırdak da geliyor. Hmm. <laughs> Hadi geç ya. Oraya şey
Ay.
Ne tarafa doğru yapalım? Buraya doğru koyayım mı?
koy. Hiranur çekilsene bakayım. Ha.
Görüntümüzü kapatıyorsun şu an.
Kızlar, size ne güzel disco yaptım.
Efendim.
Kopuyoruz. Ints, ints, ints.
Party party day. Disco, disco, party day, party day.
Huu.
Şimdi şunu, şunu da yakın. Bunu da nasıl yapsanız bilemiyorum.
Bunu da.
Artık bir yerlere şey yapın ya şöyle.
Onu kapat.
Şimdi ilk önce birazcık.
Hiranur, onun biraz, o çok dolanıyor ya.
Evet bu ne ayol?
Gene dolanmış ayol.
Ya ben bunun büyüğünü alacaktım. Babam küçüğünü al dedi. Gerçi ben seçtim.
Onun büyüğü var mıydı da?
Vardı. Şöyle tekli olanı vardı.
Ha, tekli.
He onu diyorsun.
Onlar daha kolaydı.
Bence de keşke ondan alsaydık.
Değil mi ya? Niye öyle?
Ama işte Zeynep e, rulet aldı diye bu kıskandı. Bunu aldırdı.
Hayır ben büyük, ben büyük alacaktım.
<laughs>
Babam küçük al dedi.
Açtım. Nereye yapayım?
Nereye yap? Şöyle ortaya doğru bir şeyler yap. Ya şöyle Hello Kitty'nin yanına falan.
Oyuncakların arasını şöyle diz böyle.
Orada zaten ışık çok da. Heh.
Şöyle yapsak.
Bak ver şunu.
Ne yapıyor anlamadım.
Şöyle.
Heh.
Şöyle.
Zaten orada da ışık var da.
Ama
İstersen bu tarafa da yapabilirsiniz. Hiranur bu tarafa.
Bunun ışığı da birazcık solmuş sanki.
Kızlar bir şey diyeceğim. Şimdi biz buraya evimizi yaptık da.
Evet.
Biz burada kaç gün duracağız ya? Yiyecek bir şey de getirmedik.
Kaç gün mü?
E Chucky ne zaman gidecek bilmiyoruz.
dört gün.
Dört gün mü?
Ay bayılacağım galiba.
Ay, dört gün ne yapacağız burada?
Burada dört gün nasıl kalalım?
Anne fanı buraya fanı buraya getiriyorum.
Panı buraya getirsek iyi olacak. Çok sıcak.
Bunlar uçar.
Evet, onlar uçar ve girerse içeriye bizi görebilir.
Evet.
Ay çok güzel oldu ama. Mumlarımız da var. Mumlarımızı da birazdan yakalım. Hom. Belki hayalet gelir, Chucky'yi kovalar.
Anne aklıma bir şey
Evet.
Ne geldi?
geldi. Vudu bebek gelirse eğer ki bunu yaptığımızda Vudu bebeği büyütürüz ve Chucky'yle savaş yaparlar.
<laughs>
Bu da bebek ne ya?
Vudu bebek işte.
Hani bu bebek Nihan kim olacak?
Bu da?
Bu da bebek nerede var? <laughs> Seni bu da bebek yapacakmış Zeynep. Bu da bebek. Bu da bebek mi olsun?
Vudu bebek. Anne bak.
Kız ne getirdin sen? Bu.
<laughs> Bu, bu köpek de bizi Chucky'den koruyabilir.
Küçücük anne bunu neresi kuracak?
Ee,
Olsun, küçücüklerden korkabilir yani, değil mi Zeynep?
evet yani bu niye bu kadar küçük?
Ay gıdıklanıyorum.
<laughs> Bir de şu taşa getir bakayım. Şu mumları bir çek Zeynep oradan.
Bye bye.
Görüşürüz.
Yani korkabilir.
Kuyruğa bak.
Değil mi Zeynep?
Geri geliyor anne.
Geri gidiyor. Hadi git canım.
Durdu.
Hadi Kate. Şimdi bence bir de bunu çalıştırın.
Bir tane daha robot.
Ay düştü.
Ne düşüyor?
Bence bu ikisinden korkabilir. İkisini birleştirirsek değil mi?
Ee,
İkisini ver.
Film yok yoksa.
nereden çalıştırılıyor?
Arkasından.
Ha, görmedim ayol.
Hiranur iyi biliyor. Bak koruma robotuyum diyor.
Ay. Ama bu dönüyor her yere.
Aa, lütfen bana güvenin diyor.
Sana güveniyoruz robot.
Ben bunun nesine güveneyim? Daha düz gidemiyor.
Aha bana çarptı.
Sana güvenmiyorum. Yok yani ben bunu sevmedim.
Niye kız Chucky'nin peşinden gider belki.
Bu nasıl gitsin? Geri geri geliyor. Oraya buraya çarp.
İşte tamam işte bir geliyor bir gidiyor bir gidiyor derken Chucky'den kaçabilir.
Geri gidiyor gidiyor gidiyor.
<laughs> Hiranur ne oldu?
Acıktım.
Acıktın mı? Ne getirdin?
Ne getirmiş?
Ne getirdin?
Bu ne ayol?
Yumurta şeker.
Aa!
Bakayım. Ay yumurta şeker. Ay çikolata.
Bunun bir ara patlatması vardı hani. Böyle patlatıyorduk.
Ha evet.
Bilmiyorum.
Şöyle çekiyorduk patlıyordu ya.
O süstü ya.
Hayır ya. Bunun çikolatası var.
İçinden bir şey çıkıyordu.
Ha bilmiyorum, hatırlayamadım. Arkadaşlar hatırladıysanız yorumlara yazın.
Evet.
Doğum gününde yapmıştık.
Tam doğum günü yaptık da o değil, o farklı bir şeydi.
O değil, o değil.
O ne?
Aa!
Marshmallow.
Marshmallow. Çöp olsaydı kızartırdık şurada.
Ay.
Ay.
Başka ne var?
Daha bir şeyler getirmiş. Bak bak bak.
Ay alamıyorum.
Ay ne getirdin?
Aa! Güzel bu ha.
Kek. O güzel oluyor evet.
Ne yapıyorsun?
Ezme, ezme bari. Zaten iki tane. Biri sana biri Zeynep'e. Bana yok.
Sana bölüşürüz.
<laughs> Bence de. Zeynep sen ne getirdin?
Aa son.
Ha bir daha mı var? <gasps> Yoğurt.
Yok be. İçinden oyuncak çıkıyor bunun.
Aa, bir tane daha yoğurt var orada.
Açayım mı?
Aa, burada bir tane daha.
O sürpriz. <laughs>
Güzel de yoğurt.
Zeynep senin arkanda da bir şeyler görüyorum.
Tadım.
Kefir. En güzeli.
<laughs> Ben pek sevmiyorum.
Olsun ben içerim, ben seviyorum.
Ayran daha güzel.
Sonra beze.
Sonra beze. Of kafayı vurdu, dikkat et. <laughs> Gizli odamızda kafayı vurabiliyoruz. Arada olabilir böyle şeyler.
Olabilir öyle şeyler.
<gasps> Cezerye.
Sucuk.
Şey.
Sucuk değil mi bu?
Tamam cevizli sucuk o. Tatlı yani. Göster.
Açıyorum.
E, bir zahmet tatlı olsun. Acı gibi bir hali yok.
Sucuk deyince normal sucuk sanabilir herkes. <laughs>
Yok canım. Bir sucuk.
İpli sucuk. <laughs>
Anne açtım.
Açtın mı?
Hadi hediyesi. Hediyesi.
Hediyesinde ne var? Göster bakayım. Ne o?
Ya gene mi bundan çıktı?
Spider-Man. Kanatlı Spider-Man.
Spider-Man değil ayol.
Ya Spider-Man'e benziyor ama.
Anne o değil, başka.
Hayır değil. Ben...
Spider-Man'i korkutan bir şey mi yoksa o?
Hayır. Kız vermiyor ki bakayım. Bakayım neymiş.
Hmm.
Kızlar şey yapın.
Ya becerim.
Bence bunları kaldırın. Mumları yakalım.
Bunları kaldıralım.
Hom yapalım hom.
Hop yapalım.
Değil mi Hiranur? Hadi bakalım.
Arkama koyuyorum.
Koy arkana. Chucky'yi göndeririz belki hom hom yaparken.
Tamam.
Hom hom.
Bir tanesini yap, gerisini ben yapacağım.
<laughs> Hiranur çek onu da.
Sen nasıl yapacaksın oğlum?
Hayır, ikisini de yapacağım.
Şunları da yaksana, onlar şeyli zaten.
Çek kafanı.
Hadi bakalım.
Yak şuraya koy.
Hiranur ne yaptın? Bu, bu patladı mı yoksa? Ha.
Ama ya.
Ya tamam, birlikte yak işte, al oradan yak. Hadi bakalım. Ee, bıraksana Hiranur ya.
Aa, elim yandı.
Yapamıyorsan bırak, ablan yapsın.
Öyle zor oluyor üst üste ya.
Yani. Bak işte yakıyor. Al işte öğrendi.
Aa dur, şöyleydi o.
Artık biliyor, artık biliyor.
Elektriksiz bir günde al işte arkadaşlar, o videomuzu da izlemediyseniz izleyin. Çok güzel oldu.
Öyle zor oluyor, elin yanar, ver.
Sen de onları şey yapsana, şöyle yuvarlak yap, yuvarlak.
Dokunamıyorum ki, sıcak.
<laughs> Ciddi misin?
Bitti mi nasıl olur ya?
Hadi Zeynep sen yap o zaman.
Nasıl yapalım?
Şöyle yuvarlak yap. Onu da yak Hiranur.
Hani bu kara oldu.
Tamam, öbürlerini de koyun. İkisini de koy. Tamam hadi o.
Gene kara oldu.
Ne yapayım beceremiyorsanız ya.
Ya kara olsun.
Tamam hadi. Hiranur şey yap.
Tamam.
Aç ellerini.
Dur dur. Sen, siz ikiniz on yapın, ben büyü yapacağım. Hmm, ey ruh, geldiysen bize bir işaret gönder.
Oh.
Abla.
Ne? Gelmiş. Oğlum biz çakıdan kaçmamıyorduk. Ruh nereden çıktı şimdi ya?
Ne bileyim.
Ya Hiranur sana kim dedi işaret gönderdi diye.
Bir daha dinleyelim.
Hmm, ey ruh, geldiysen anneme yani cama vur.
Hmm.
Ya anne ya, sen yapıyorsun.
Kız ben niye yapayım? Senden üç kere vurdu. O da vurdu.
Aa, ey ruh.
<laughs>
Aa!
Ey ruh. Ey ruh, geldiysen geri git. Aa, şurada kapı mapı var, oradan geri git.
Chucky'yi de yanına al git.
Gidin buradan.
Hom, aldım gidiyorum Chucky. Hom. <laughs>
Hmm, ey ruh geldiysen bir işaret daha gönder. Ama
Kız
Gittiysen gittiysen.
gelme.
Git.
gittiysen işaret gönderdi var. Üç kere vursun.
Ey ruh gittiysen üç kere cama vur. <laughs>
Oldu.
Neyse geldiği gibi gitti Hiranur.
Böyle geldiğin gibi gidersin ruh.
Aynen.
Ah! Ah!
Ne oluyor Hiranur ya?
Anne birisi saçımı çekiyor.
<laughs> Birisi, birisi gerçekten çekti saçını Hiranur.
Çekeyim bari. Çekiyor yani.
Boşa gitmesin. Neyse artık işimiz bitti. Mumları söndürün. Demeye kalmadı. Anında söndü.
Nasıl üflediyse.
Şunları da söndürün bari pili bitmesin.
Hepsi aynı anda söndü yani. Ay koktu.
<laughs> Acaba Chucky de gitmiş midir ya? He?
Çekeyim mi?
Aa neden söndürdük? Bir de Chucky'yi yapsaydık.
Ne yapacaktın Chucky'ye mumla?
Ey Chucky gitti.
E, çekiyor ruh değil ki.
E, Chucky gitmiştir herhalde bu saate kadar, yani bayağıdır buradayız.
Olsun.
Değil mi?
Evet gitsin artık.
Neyse şuraya yatalım uyuyalım bari biraz.
Buraya yatalım.
Evet yatın hadi.
Ama sen orada yat.
Şey yapalım, şu e, şunu kaldırın buradan da rahat yatın. Çek onu oradan.
Ama ben burada rahatım.
Bak bak sen de dört büklüm kaldın. Hiranur ne güzel yatıyor. Hıpş, hıpş. <laughs>
Ay bu ne anne?
Ne?
Mum buraya mı döküldü?
Ha, dökmüşsünüz, bravo. Tebrik ediyorum.
Donar mı bu?
Neyse ondan kazıyıp alırız artık. <laughs> Kızlar en iyisi biz burada uyuyalım. Sabah ola hayrola.
Hey vallahi ne yapalım ya.
Sabah olunca gider belki biz de buradan çıkarız. Zaten yiyeceğimiz de var. Yerimiz de yumuşak. Oh.
Evet bence de güzel güzel.
Güzel oldu.
Ya birden uyanıp kafamızı buraya lak diye vurmadığımız sürece sorun yok.
E vurabilirsiniz. Hiranur iki sefer vurdu. Üçüncü de olabilir.
Üç oldu üç.
<laughs> Üç kere mi oldu?
Üç değil on.
O zaman hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Uyuyun. Piş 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 piş. Piş piş. <laughs>